Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak için abone ol kısmına basarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz hanımlar. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Bugün sizlere bu modelin anlatımını yapacağım hanımlar. İki sırada tamamlanan bir model. Üst çiçeklerinde pembe, mavi ve sarı rengini kullanacağım. Alt tığ battısını 3 zincir ile yapıyorum. Modelimize başlayalım. Başlama yerinde de burada yapacağımızın aynısını yapacağız hanımlar. Modelimize 1 2 zincir çekerek başlayalım hanımlar. 2 zincir çekiyoruz. Tığımızın üstünü bir kez doluyoruz. Yandaki boş tığ battısından önce bir, sonra 2, 2 olarak çıkıyoruz hanımlar. 1 2 3 zincir çekiyorum. Buraya trabzanımızın içinden bir tane kiprik yapıyoruz hanımlar. 1 2 zincir çekiyorum. Yandaki boş tığ battısına sabitliyorum. 1 2 zincir, bir kez doluyorum. Yandaki tığ battısından önce bir, sonra 2, 2 olarak çıkıyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum. Trabzanımızın içine bir tane kiprik yapıyoruz hanımlar. 1 2 zincir, yandaki tığ battısına sabitliyorum. 1 2 zincir çekiyorum. Bir kez doluyorum. Yandaki tığ battısından önce bir, sonra 2, 2 olarak çıkıyorum. 1 2 3 zincir, trabzanımızın içine kirpiğimizi yapıyoruz hanımlar. 1 2 zincir, yandaki tığ battısına sabitliyoruz. Bu şekilde 3 tane trabzan yapıyoruz hanımlar. Buraya 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 tane zincir çekiyorum. Buraya en son tığ battısına sabitliyorum hanımlar.
Tekrar 1 2 zincir çekiyorum. Bir kez doluyorum. Yandaki tığ battısından önce 1, sonra 2, 2 çıkıyorum. 1 2 3 zincir, trabzanımızın içine bir tane kiprik yapıyoruz hanımlar. 1 2 zincir, yandaki tığ battısına sabitliyorum. 1 2 2 zincir, bir kez doluyorum. Yandaki tığ battısına önce 1, sonra 2, 2 olarak çıkıyorum. 1 2 3 zincir, trabzanımızın içine kiprik yapıyoruz hanımlar. 1 2 zincir, yandaki tığ battısına sabitliyoruz. 2 tane trabzanımızı yaptık. Bir tane daha yapacağız. 1 2 zincir, bir kez doluyorum. Yandaki tığ battısına girip önce 1, sonra 2, 2 olarak çıkıyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum. Trabzanımızın içine kipriğimizi bu şekilde yapıyoruz hanımlar. 1 2 zincir çekiyorum. Yandaki tığ battısına sabitliyorum. 3 tane trabzanımızı bu şekilde de yapmış olduk hanımlar. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 tane zincir çekiyorum. En son yaptığımız tığ battısının içine sabitliyorum hanımlar. 1 2 zincir, bir kez doluyorum. Yandaki tığ battısına giriyorum. Önce 1, sonra 2, 2 olarak çıkıyorum hanımlar. 1 2 3 zincir çekiyorum. Trabzanımızın içine kipriğimizi yapıyoruz hanımlar. 1 2 zincir çekiyorum. Yandaki tığ battısının içine sabitliyorum hanımlar. Modelimizin altı bu şekilde devam ediyor. Üst çiçeklerine geçelim hanımlar.
Sarı rengimizle yapacağım. İpimizi bir zincir ile sabitliyoruz. Buradaki 13 zincir ile yaptığımız trabzanın içine giriyorum hanımlar. İpimi sabitliyorum. Daha sonra 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tane zincir çekiyorum. 9 tane çekelim burada. 9 zincir hanımlar. Trabzanımızın içine çiçeğimizin ilk kanadını yapıyoruz hanımlar. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 zincir çekiyorum. Trabzanımızın içinden giriyorum. İkinci çiçeğimizin kanadını da bu şekilde yapıyoruz hanımlar. Buraya 9 zincir ile 5 tane dolduracağız hanımlar. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 3 oldu. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 zincir 4 oldu. Çiçeğimizin kanadı. Ve sonuncuyu yapıyoruz hanımlar. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 tane zincir çekiyorum. Ve çiçeğimizin son kanadını da bu şekilde yapıyoruz hanımlar. Buraya bir tane zincir çekiyorum. Burayı buradan kesiyorum hanımlar.
Bu şekilde çiçeğimizi de yapmış oluyoruz. Buraları böyle keselim hanımlar. Sonra da ilmek atmaması için buradan yakalım. Bu şekilde. Bu şekilde modelimiz tamamlanıyor hanımlar. Çok güzel bir model oluyor. İsterseniz tek renk iple de gidebilirsiniz üstünü. İsterseniz böyle renkli de yapabilirsiniz. İnşallah beğenmişsinizdir hanımlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlara da kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın hanımlar.